Kuşlar yumurtadan çıkan yavrularını kaybettiğinde doğa onlara birikmiş güdülerini yaşayabilmeleri için başka olanaklar sunar. Her şey yeni baştan başlar, tekrar kuluçkaya yatarlar. Bu cümle Peter Wohlleben'in Hayvanların Gizli Yaşamı kitabında geçer. Hiç gördünüz mü bir tilki yuvadaki yavrularını yedi diye hayata uçmaya küsmüş bir kuş? Her ne kadar bir kuşun acıları nedeniyle uçmaya küstüğünü görmesek de aksini de tam olarak söyleyemeyiz. Nereden bilebiliriz ki onların acıları ne şekilde yaşadıklarını? Ama kesin olan bir şey var. İnsanlar dışındaki diğer canlıların yaşama bakışı başka. Onlar bu konuya farklı bakıyorlar. Yaşamak neyi gerektiriyorsa kuşlar ve insanlar dışındaki diğer canlılar onu yapar. Yavrular mı yenildi, yumurtalar mı çalındı? Tekrar üretelim. Hayat bitene kadar. Nasıl olsa yapabiliyoruz bunu. Böylesi bir prensibin ilke edinildiği bir yaşamda hiçbir şey olmasa bile istenilen şeyin yapılmış olduğu bir hayat geçirmiş olunur. Ölüm anında bu çok iyi bir kazanımdır.